Tamam ineceğim ama dellenmeyeceksin.
Delireceğim işte. İn üstümden.
Yeşim bir dur da kızım, bir dur da. Zorla bir şey yapmayacağım, korkma da. Ben senin saçının teline kıyamam.
Ya. Kıyamaz mısın gerçekten?
Ya kıyamam tabii de. Aylardır bugünü beklesem de ben sana gene bir şey yapamam.
Ben de bekliyorum Çınar.
Yemin et.
Vallahi.
Ben seni çok seviyorum kara kız ya.
Ay.
Oha Yeşim.
O işler öyle kolay değil Çınar Bey. Sen bana yaşattıklarının cezasını çekeceksin.
Yeşim bak seni yakalarsam ceza neymiş gösteririm ha. Gel buraya.
Asla gelmem. Sen bana dokunamayacaksın.
Lan sen benim karımsın.
Tamam sen de benim kocamsın. Ama sen eğer bu kafayla gidersen biz hasretimizden kururuz, ben sana söyleyeyim.
E birbirimize hasretsek niye kavuşmuyoruz da?
Çünkü, çünkü, çünkü sen beni kaçırdın Çınar Barutçu. Olmaz yani. Aa.
Ya kaçırmasam da olmayacaktı da.
Bana ne ya? Sen de öküzlük yapmasaydın o zaman.
Yeşim bak gel şu yatağa güzel güzel yat. Yoksa var ya öküz nasıl olunur yemin ediyorum göstereceğim sana ha.
Ay! Gelmiyorum.
Lan sabaha kadar birbirimizi mi kovalayalım odanın içinde?
Hmm. Şey, o zaman sadece yan yana yatalım böyle.
Tamam da tamam, yat hadi.
Önce sen.
Ne?
Önce, önce, önce sen.
Gel.
Haydi. Yorganı üstüne çekti ya.